Arkadaşlar herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben M K C Morte. Bugün sizlerle birlikte Gürkan X ve e, E D kırk altı ile V S atacağız. Kar doksan sekiz bilerekten eğlenelim. Tek atmıyor Kar doksan sekiz. Ondan kar oynuyoruz.
Team match, let's go.
O ikisi ben tek, neden tek derseniz, tekim derseniz, çünkü ben Firavun'u giydim. Bir gaza geldim ya. Neden gaza geldim bilmiyorum ama öyle böyle değil ha.
Dead.
The blue team has scored for the first time!
Nice shot.
Yani ben size diyorum gaza geldim.
Reloading. Cover me.
Oo, Bremen yavaş ya. Aynen ya.
No mercy.
Buradayım. İlk beş sayı, sayı vermeden alabilir miyiz?
Kill. Reloading.
Alırız. Alırız, alırız. Tuh. Hop.
Enemy down.
Killing spree for the blue team!
Aldık. Evet, ilk beş sayı aldık. İlk on sayıyı yapar mıyız?
Nice shot. Cover me.
Ne oluyor lan, hep tek atıyorum. Tuh. Ayak çekemedin senin ben.
No mercy. Expired.
Neler yapıyorum lan?
Reloading.
Yani anlatma. Uf uf uf. Of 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 of.
Target down.
Tuh. Ulan oğlum on yapıyordum, on on. Kademe bak dokuz. Ne güzel on yapıyordun. Nereden geldin ya? Ya Samet. Ulan Samet. Hep duygularımla oynuyorsun. Böyle olmaz. Ne yapıyorsun Samet? Ne haber? Johnny. Tuh.
Clear.
Vay ben seni sıktım. Mermini de. Şöyle bir derin nefes alalım. Tuh. Ah. Tek yemedim.
No mercy.
Bu bir, bu da iki. Hadi lan.
Kill. Cover me.
Ben bir şey demiyorum abi. Görürsünüz yani. Gel görsün bütün alem. Çekemez.
Clear.
Teker teker gelin oğlum. Teker teker. Breme.
Enemy down. Reloading.
Ya. İko baba. Dri. Tek yemedin lan. Tek ya lan.
Killing spree for the blue team!
Sen.
Expired.
Hmm. Oğlum kiminle V S attığının farkına var lan. Yerinizde olsaydım baştan kaçardım.
Nice shot.
Ulan hep havada vuruyorum, hiç tek yemiyorsun ya. Ulan gözle vuracaktım, vuramadım ya.
Ya ben niye yapamıyorum bu gözle vurmayı? Neden? Neden? Neden yoksun yanımda? Baba baba. Vallahi ortalarını aldılar. Çok kötü şeyler yapıyorlar bana. Göster. Aha, buradaymış. Ay senin ben var ya, senin ben. O zaman bu size gelsin.
Enemy down!
Ya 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 ya. Lan kanlı kuzgun manlı kuzgun bize işlemez Bremen.
Dead!
Bize de Freeman var oğlum, hayırdır?
Cover me!
Keş keş. Ebesinin nikahı o delikten bana atabileceğini mi sen? Ana kolum koptu.
No mercy!
The blue team is in the lead.
Komboya başlıyorum, geliyor beni vuruyor ya. Niye oğlum beni vuruyorsun? Niye niye? Göster göster göster. O gım.
Clear!
Gel gel git. Ay senin. Son mermi. Vere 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 dri. Ay senin ben. Geldi diye de. Evet.
Nice shot!
Çocuk gelir gelmez ölüyor ya zavallı.
Target down! Kill!
O zaman dri.
Killing spree for the blue
Expired!
Ya Bremen.
team! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ayık ol yani ha. Neredesin oğlum? Gel gel babana gel.
Clear!
Gel gel gümüne gel. Dım dım kurşun. Ulan oğlum siz M yirmi dört oynayın, ben yine.
No mercy!
Şansa bana tek atıyor ha.
Dead!
Hep şans.
Reloading!
Uç oradan. Uç.
No mercy!
Evet bu bir, bu da iki. Bak yine geldi bu bozuyor. Farkındaysan her seferinde geliyor bu bozuyor ya. Ben anlamıyorum. Biraz bırakayım onlar vursun değil mi? Garibanın yüzü güler mi be? Garibanın yüzü...
Expired!
Ulan tek atmak istemiyorum ve tek atıyorum. Vur vur vur. Biraz size şey vereyim ya. Biraz sayı vereyim. Dur.
As tam basıyordum ha. O zaman uçarak tek tek atıyor muyum? Hop. Gum. As. Tu. Güzel. Devam ki bro.
Target down.
Uuu. Hiç canı yok ha. Vurdum yüz yirmi. Yani yanında değil de elli metresinde. O A V M'yi sana
Nice shot.
tu. Ananı tek yemedi lan, helal olsun. Bremen helal olsun. Ananı. Saklambaç oynayalım mı biraz onunla? Bak şimdi eğim aldım.
Enemy down. Nice shot.
Devam. Hadi bakayım. Asık.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
Abi nasıl ya?
Enemy down.
Tamam. Şöyle A V M'yi çekiyoruz. Evet. Ulan dedim dört mermi var. dört mermiyle dedim oyun bitiyordu be. Dördünü de boşa atmasaydım. Hmm, gel gel seni. Senin ben var ya sen. Neyle sıkın? Breme.
Target down. Cover me.
Sıkarsınız eyvallah da ölmezsek büyük sıkıntı be.
Kill.
Yani anlatabildim mi? O ne lan? Ede. Son bir buçuk dakika.
Nice shot.
Ede kendine iyi bak. Ver A V M'yi. Veriyor mu A V M'yi? Ver onu bana, ver onu bana, ver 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 ver. Hadi be, dur artık. Aha doğdu vallahi. Ay senin ben.
Blue team victory.
Açıklamayı avukatım yapacak. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.